Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock oynayacağız. Skyblock birinci bölümü arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız ikinci bölümü de gelir, üçüncü bölümü de gelir arkadaşlar. Sadece videomu beğenip abone olmanız yeterlidir. Gerçekten çok mutlu olurum, çok sevinirim. Şöyle şimdi topraklarımı kırmaya başlıyorum ve taş makinemizi yapacağız. Lan topraklar hep düşüyor. Yani 1, 2, 3, 4. Tam daha iyi olur. Allah, düştüm sandım vallahi. Toprak kazıyorum arkadaşlar. Toprak önemli. Arkadaşlar oraya harcamayacağım tabii topraklarımızı. Çünkü topraklar önemlidir böyle. Buğday falan ekeceğiz. Ağaç falan ekeceğiz. O yüzden topraklar değerli. Şöyle ya vallahi şu makineyi bir ben mi yapamıyorum acaba ya? Baksanıza ne kadar uğraşıyorum ya. 1, 2, 3 ve 4. Şurayı kırdık şöyle. Toprakları alalım. Şöyle kapattık. Aynısını yapıyorum ha. Buzumuzu koyduk. Kırdık. Su oldu. Oh be. Yemin ediyorum oh be arkadaşlar. Vallahi sonunda yaptım ya. Arkadaşlar bir görseniz. Yani 3 saattir uğraşıyorum resmen ha. O videoyu bitiriyorum, şey yapıyorum. Vallahi yordu be. Tamam, çok şükür ya. Yaptık arkadaşlar, aynen. Sonunda yaptık be. Şu odunumu kırıyorum. Vallahi rahatladım arkadaşlar ya.
Bir görseniz arkadaşlar, yapıyorum yapıyorum. Sanırım makineyi yanlış yapıyorum. Obsidyen oluyor arkadaşlar suyla lav birleşince. Vallahi çok uğraştım arkadaşlar ya. Şimdi ağacımızı kırıyoruz böyle. Ağaç verdi mi? Ağaç vermesi lazım. Tamam, çok güzel. Ağaç vermiş. Şimdi şöyle alanı büyüteyim arkadaşlar. Ağacımı şöyle eksem büyür mü acaba? Şöyle ektim. Orada büyür o herhalde. Crafting table'ımı falan şuraya yapacağım. Koydum. Bir çubuk ve kazma. Sandığımı şöyle koydum. Hı. Şimdi arkadaşlar taş kasıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben nasıl uyuyacağım onu falan bilmiyorum. Toprağın şurasını kırsam.
Şöyle taşımızı kazıyoruz öyle. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bu bölümü burada bitireyim o zaman ben. İkinci bölüme görüşürüz inşallah. Daha güzel şeyler yapacağım ikinci bölümde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videomu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar.